Evet arkadaşlar, bugün Can Pet Shop'a geldik. Can Pet Shop'a tanıtımını yapacağız. E, reklam amaçlı. Süleyman Bey'e bir borcumuz var. Hemen onu dile getirelim. Çok güzel balıkları var. Onu belirtmek istiyorum öncelikle. Burada molliler var gördüğüm kadarıyla.
Evet, moriler.
Burada tetrazonlar var.
Evet.
Altında neon zebralar var. Evet, canlı bitki de görebiliyorsunuz burada hemen. Canlı bitkiler var. Çok güzel, Amazon ormanlarından geliyor.
Üst tarafta canlı yemler var.
Canlı yemler, su piresi.
Su
Acaba şu anda kameramız netleyebilecek mi?
Netledi.
Aynen görebiliyorsunuzdur belki. Ufak ufak şu anda zoom da yaptım. Su pirelerini görebiliyorsunuz. Hemen yan tarafta yine moliler var burada. Neymiş? Siyah dalmaçyalı moliler var.
Dalmaçyalı mori.
Çok güzel.
Dalmaçyalı siyah.
Çok güzel moliler var. Aşağıda hemen göstermek istiyorum. Lepistesler var.
Selena lepistesler.
İthal oluyor bunlar galiba.
İthal, evet.
Çok güzel. Yan tarafında hemen e, genetik tetrazonlar var. Neon tetrazonlar var. Çok güzel balıklar. Evet, şu anda da bir çöpçü balığımızı görebiliyorsunuz. Albino. Üstteki ırk neydi acaba? Hani e, güzel, hani uyum içerisinde yaşayabiliyorlar değil mi?
Yaşayabiliyor, yaşayabiliyor.
Herhangi bir saldırma, hani yüzgeçleri, bıyıkları olduğu için saldırma gibi bir şey yok.
Yok, sıkıntı yok. Hepsi aynı yaşıyor. Yok.
Burada da mollileri görüyoruz. Üst tarafta yine aynı şekilde lepistesler var. Muhteşem lepistesler. Şöyle canlı bir şekilde göstermek istiyoruz. Gerçekten harika lepistesler. Burada hemen melekler var. Meleklere dönelim. Melekler de gerçekten çok güzel. Fiyatlar nasıl peki?
Ucuz, beş lira, on lira.
Peki şu an rengarenk sizler de görüyorsunuz. Lepistesler var. İthal lepistesler.
Evet.
Bunların fiyatları neler?
Bunlar on lira.
on lira. Bu canlı doğuran tür bildiğimiz kadarıyla.
Canlı doğuran türlerden.
Burada hemen bir cinsimiz var. Bir çiftimiz var.
Rainbow bir çift olarak canlı doğuruyor. Yok, yumurta döküyor.
Yumurta döküyor.
Yumurta döktükten sonra canlı doğuruyor. En az üç yüz dört yüz tane yavru veriyor.
Ben ben de burada burada da aynı şekilde bir çift var.
Aynen.
Yukarıda yunuslarımız var.
Yunuslar var.
Yunusları şöyle yakından göstermek istiyorum.
Tepeli Yunus, Ankara Yunus'u.
Tep, Tepeli Yunus, Ankara Yunus'u. Kim koymuş bu ismi? Ankara Yunus'u.
Ankaralılar koymuş herhalde. Tam olarak bilmiyorum ama.
Burada da hemen kedi balıkları bizi karşılıyor.
Bunların fiyatı nedir acaba?
Bunlar on beş lira tanesi.
Çok güzel, burada bir köpek balığı var. İnşallah nasip kısmet olursa bu bana gelecek. Bir alıcısı varmış. Alıcısı gelmezse bugün ben alacağım onu. Burada e, damızlık e, ithal lepistesler var galiba.
Bunlardan biz yavru aldık bir parti. İkinci parti verecekler.
Hı hı. Oo, çok güzel. E, gel, galiba yavruların saklanması için değil mi yeşil alan?
Evet. Saklanacak bir yapmak gerekiyor.
Çok güzel. Hemen yanında astronotlar var.
Ondan dolayı.
Şöyle göstermek istiyorum yakından astronotları. Muhteşem. Burada zebralar var galiba. Ne? Zebra mıydı? Neydi acaba bu?
Evet, zebra onlar.
Zebralar var. Burada hemen size göstereceğim buradan.
Zebralar yumurtlamış.
Yumurtlamışlar. Şöyle zoom yapmak istiyorum hemen. Yumurtaları görebiliyorsunuzdur şu anda. Bayağı bir e, yumurta var burada diyebilirim. Şöyle bir daha zoom girmek istiyorum. Netleme yaparsa kameram yaptı da. Şu anda görebiliyorsunuz. Anaç şu anda içeride. Daha ile yumurta dökümüne devam ediyor herhalde. Çok güzel. Burada da hemen yavruları, ufak boyları var. Bunlar kaç santim?
Aynen. Bunlar dört beş santim, yedi santim karışık.
Karışık boyutlarda. Bunlar kaç santim peki?
Onlar sekiz dokuz santim, on santim.
sekiz dokuz santime geldiğinde erişkinliğe geliyor ve yumurta dökmeye başlıyor.
Aynen. Aynen.
Hemen aşağıda e, göstermek istiyorum.
Japon.
Vazgeçilmez Japon balıkları. üç kuyruk Japon balıkları var. Koyu balığımız var burada bir tane. Hemen şurada göstermek istiyorum. Burada da bir üç kuyruk Japon balığımız var. Eskiden e, şeyler vardı. E, astronot şey teleskop muydu? Teleskop diye bir balık vardı.
Aynen var ya, şu an yok.
Şu an onlar, eskiden onlar çoktu.
Şu an yok. Onlar fazla gelmediği için.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi üç kuyruklar, tek çift kuyruk, Türk kuyruk olarak ayrılıyorlar. Şurada da görebilirsiniz. Muhteşem balıklar açıkçası. Hemen şöyle biraz dönmek istiyorum. Dönelim, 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 dönelim. Neler varmış, neler yokmuş. Bu dükkanda birbirinden farklı şeyler var aslında. Neler var? Köpek var. Pişt. Pişt. Çok ta- tatlı bir golden var burada. Hemen kendisini uyandıralım. Bakalım ne yapıyor. Merhaba. Ne haber, nasılsın? Golden e, fiyatı nedir acaba şu anda?
Golden efendim. yedi yüz lira hocam şu an.
Orijinal safkan bir köpek şu anda Can Pet Shop'ta.
Hemen ayağını çekelim. Zarar görmesin. Aşağıda tavşanlar var.
Tavşanlarımız var.
Benim de yeni üretimine başladığım tavşan var burada. Hemen şöyle gösterelim. Aslanbaş. Aslanbaş. Bunlar e, Yeni Zelanda aslan e, Lady Lop Hollanda tavşanı kırması. Kulakları düşüyor görmüş olduğunuz gibi. E, çok güzel tavşanlar. Bunların fiyatı nedir?
Bunlar elli lira.
elli T L fiyatları var. Çok güzel. E, ben de üretimine başladım. Yakında inşallah benim tavşanlarım da burada yer alacaklar.
Evet, bekliyoruz.
Hemen bakalım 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 başka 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 başka. Hemen burada kuşlarımız var. Kuşları göstermek istiyoruz. Muhabbet kuşları var. Hemen onları da yakından gösterelim. Çok güzel muhabbet kuşları yer alıyor. Aşağıda ispinozlar var. Amazon ispinozlar, rengarenk gökkuşağı. Hemen burada muhabbet kuşlarımız yine var. Aşağıda Hint bülbülleri yer alıyor. Burada bir papağanımız var. Burada iki tane sultan papağanımız yer alıyor. Sevda papağanıydı değil mi diğeri?
Evet, sevda papağanı.
Sevda papağanı çok güzel ötüşü vardır. Herkes konuşur diyebilir ama konuşmasından daha güzel ötmesidir. Bir kanaryayı aratmaz. Evet, e, bu dükkanda başka neler bulabilirsiniz? Hemen onları da size dile getireceğim. E, dilediğiniz gibi tasma çeşitlerini görebiliyorsunuz şu anda. Birbirinden farklı kedi kumları, e, kedi köpek petleri, diş kaşıma kemikleri, kafesler görebiliyorsunuz. Şu anda şöyle göstermek istiyorum. Islak mamalar hepsi mevcut. Bütün dostları Can Pet Shop'a bekliyoruz.